Herkese merhabalar. Bu videomuzda Bootstrap nedir ve nasıl kullanılır? Bunları anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Bootstrap açık kaynak kodlu ücretsiz bir CSS framework'üdür. Bir tasarım aracı olarak kullanılıyor. Kolayca telefonlar, tabletler ve masaüstü bilgisayarlar için farklı ve cihaz büyüklüğüne uygun şekilde sitemizin nasıl gözükmesini sağladığımızı temalar ve tasarımlarla belirleyebiliyoruz. Bir site için gerekli olan tüm elementleri, yani form öğeleri olsun, butonlar olsun, tablolar olsun vesaire, Bootstrap bunları içinde barındırıyor. Bu hazır elementleri kullanarak bütün cihazlara uygun tasarımlar geliştirmemize yarıyor. Yani her şeyi hazır olan kodlarla yeni bir tasarım ortaya koymak çok basit ve pratik hale geliyor. Stiller, imajlar, JS'ler daha önceden sistemin içine monte edilmiş. Sizin yapacağınız tek şey bunları çağırmak. Burada gördüğünüz getbootstrap.com documentation kısmında buradaki linkleri kopyalayıp kaynak kodlarımızın içinde burada da belirtildiği gibi head kısmının içine yapıştırdığımızda sistemimize entegre etmiş oluyoruz. Ve internet var olduğu sürece Bootstrap bu linkler, yani kaynak kodlarında bulunduğu sürece kullanılabilir hale geliyor. Entegre edelim mesela. HTML 5. Evet, bir title belirleyelim. Bootstrap olsun mesela. Evet, burada şimdi şu kısmı, bu CSS kısmını entegre edelim. Kopyala dedik, yapıştırdık. CSS kısmı, bir de JS kısmı var tabi bunun. JS Bootstrap. Şuraya da JS. Şurada da JS kod linkleri bulunuyor. Bunları da buraya yapıştırdıktan sonra şimdi Bootstrap'ı kullanabilecek hale geldik. Bootstrap 3 sürümü Chrome, Safari, Internet Explorer, Opera gibi birçok popüler web tarayıcısında sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Peki Bootstrap ile biz neler yapabiliriz? Bir web sitesi için gerekli olan tüm öğeleri içerdiği için bir siteyi komple bir bütün olarak tasarlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi tablolar, karoseller, modallar, butonlar, hatta sayfalandırma şeyleri Bootstrap'la birlikte kullanılabilir hale geliyor. Yani birçok tasarım öğesi hazır olarak sunulmuş ve yapmanız gereken tek şey ihtiyacınız olan kodu kopyala yapıştır yapmak. Biraz sonra da örnekleri göreceğiz. Burada W3 School birçoğunuzun bildiği bir site zaten. Bootstrap kısmında hani size sunuluyor ekran görüntüleri. Buradan beğendiğinizi, hani sitenizde uygulamak istediğiniz kodları görüp hani <laughs> seçip beğenip almak açıkçası. Buradan kodları da zaten veriyorlar. Açık kaynak kodla. Kopyalayıp yapıştırıyorsunuz ve sitenizde kullanabilir hale geliyorsunuz. Artık tasarımını nasıl yapacağınız size kalmış tamamıyla. Mesela sitemize bir tablo ekleyelim. Şu tabloyu gibi. Try it yourself diyoruz. Ve burada head kısmının içinde bulunan kodları kopyalıyoruz. Kodumuzun içine, bizim kaynak kodlarımızın içine yapıştırıyoruz. Burada kodlarda değişiklik de yapabilirsiniz. Mesela bir başlık belirlemiş. Biz bunu mesela öğrenciler diyelim bu kısmı. Şu paragrafı da silelim. Bu bir tablo. First name Türkçe yapalım. Adı, last name soyadı. E-mail yerine de biz okul numarası diyelim. Evet. Evet, şu kısımları silebiliriz. Tek bir öğrenci yeterli şimdilik. Ne dedik? Ben kendime yazayım. Yiğit Öztanıl. Evet, buraya okul numarası 216 955 65. Şimdi göreceğiniz gibi öğrenciler adı Yiğit, soyadı Öztanıl, okul numarası 216 955 65. Yani burada ne gördüysek bizim karşımıza da o çıktı. Bir de buton ekleyelim mesela. Atıyorum sil butonu. Gördüğünüz gibi burada kodlarda belirtilen adlarına göre renkleri de veriliyor. Primary mavi, success yeşil, danger kırmızı. Biz mesela bir tane sil butonu için kırmızı butonu kullanabiliriz. Tablomuzda bir TD daha açalım.
Evet. Bu butonu kopyalamıştık. Olduğu gibi yapıştırıyorum. Buton type, buton, class, btn danger. Yani kırmızı olan buton. Danger kısmını sil yapıyorum ismini. Bu bir silme butonu olsun. Gördüğünüz gibi eklendi. Yani burada ne gördüyseniz kullanmak istediğiniz unsuru belirliyorsunuz, öğeyi belirliyorsunuz ve buradaki kodları kopyalayıp kaynak kodunuza yapıştırdığınızda siteniz oluşuyor. Yani hem çok güzel bir şekilde yani tasarım öğelerini oluşturmuş, basit bir şekilde oluşturmuş oluyorsunuz hiç uğraşmadan, hem de gayet güzel bir iş ortaya çıkmış oluyor.